Evet sevgili dostlar, bu bir uçağımı nasıl kaçırdım vlogudur, hikayesidir, dramıdır, artık ne demek isterseniz deyin. Ee, onu anlatacağım şimdi size hikaye olaraktan. Bir yandan da tabii ki ikinci uçağa yetişme görüntülerimizi göreceksiniz siz bu arada. Ee, bunun görüntüleri siz görürken çoktan biz birinci uçağı kaçırdık bile. Şimdi yedi buçuk gibi bizim uçağımız vardı sabah. Ee, uçak saatimizden kırk dakika önce, hatta kırk beş dakika önce biz havaalanındaydık. Ee, ama ne yazık ki arabayı park edecek herhangi bir yer bulamadığımız için ve bütün otoparklar, em, rent-a-car'lara kiralandığı için biz arabamızı park edecek herhangi bir yer bulamadık ve bu nedenle uçağımızı kaçırdık. Gerçekten arabayla ortada kala kaldık Sabiha Gökçen'in orada. Biz de düşündük ne yapabiliriz diye. Sabiha Gökçen'in içerisinde metro olduğu için bir önceki metro durağına arabamızı park ettik. Dedik ki metro ile gidelim bari. E, bu arada bayramı, bayram için babamı ziyarete gidiyorduk Ankara'ya. Daha sonradan, e, metro durağında, e, oto, arabamızı park ettik. E, sanırım Kurtköy durağıydı, hatırlayamıyorum. E, sonradan da metro ile Sabiha Gökçen'e geldik. E, ve tabii ki ilk uçuşumuz yedi buçukta olduğu için bir sonraki uçuş da on buçuktaydı. Biz bu arada kahvaltı falan ettik. İlk başta gördüğünüz görüntüler kahvaltı görüntüleri. Akabinde koştur koştur yine ikinci uçağı da yet-, e, kaçırmak üzereydik. Son dakika yetiştik. E, <laughs> yani gerçekten şu an tek ihtiyacım olan çöp torbasıydı. E, ilk uçağa bindiğim zaman öyle bir midem bulanıyordu. Sonrasında uçağa yetiştik. Sonunda bindik uçağa ve gerçekten inanılmaz korkunç bir sabahtı bizim için. İnanılmaz koşturmalı, gergin, stresli. En son dedim ki gerçekten gidecekse paramız gitsin, canımızdan herhangi bir şey olmasın. Ee, ve inanılmaz sinir olduk yani, anlatamam kardeşimle beraber. Neyse, burada indiğimizi görüyoruz. Fıtı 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 diye artık yani havaalanı görmek istemediğim bir gündü. Akşam da uçuşum var. Ee, akşam ne yapacağım bilmiyorum, onu da çekerim. <laughs> İnşallah ona da geç kalmam. Sonracıma babam bizi almaya geldi. Kardeşim araba kullanıyor, sanki sabah derbeder olmamış gibi, Kerbela'ya dönmemiş gibi bir de babam arabayı ona verdi. Sonrasında babaannemin evine geliyoruz. Rahmetli babaannemin evine. Babam, e, babaannemin evinde kalıyor. Gördüğünüz üzere bir tane binayı yıkmışlar ve kapılarla örmüşler, duvar örmüşler. Bu kadar kapıyı nerede buldular bilemiyorum. E, ve yılların binasını yıkmışlar. Burası Ankara Cebeci. Burada da rahmetli babaannemle dedem oturuyordu. Artık tabii ki ikisi de rahmetli olduğu için babam oturuyor. Em, ikisini de çok özledim, onu anlıyorum, e, bu videodan. Sonra burada çok tatlış bir ağaç gördüm. Onu gösteriyorum. Burası da babaannemle dedemin evi. Em, gayet tabii ilk geldiğim zaman burada çocukluğumuz geçtiği için, e, çok böyle duygulandım, hüzünlendim. E, ve tabii ki, e, bütün, e, objeler bana inanılmaz şeyler hatırlattı. E, gerçekten güzel bir gündü. Başı çok kötü başlamış olsa bile.